Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sevgili bürokratlarımız, basın mensupları, muhtarlarımız ve değerli misafirler, hepinizi şahsım ve AK Parti grubum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır, ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının yıl dönümünde rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. İstiklal mücadelemizdeki ruhla, inançla ve kararlılıkla geleceğe tüm gücümüzle yürümeye devam edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 42. yıl dönümü kutlu olsun. Kıbrıs Türklerinin egemenlik ve varoluş davasının güçlü kalesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yoluna güvenle devam ediyor. Kıbrıs Türk halkını ve Kıbrıs Türk'ünün davasını her yerde savunmaya ve desteklemeye devam edeceğiz. Kardeş Filistin Devleti'nin kuruluşunun 37. yıl dönümü kutlu olsun. Filistin halkının haklı davası bizim ve tüm insanlığın davasıdır. 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve toprak bütünlüğünü haiz Filistin Devleti'nin tüm unsurlarıyla hayata geçmesi için çalışmaya devam edeceğiz. Kahraman ve şerefli Gazze halkını bir kez daha selamlıyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öğretmenler hayat rehberlerimizdir. Hayatta yönümüzü bulmayı öğreten zarif, zarif bilgelerdir. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü içtenlikle kutluyor. Öğretmenlerimize sağlıklı, başarılı nice yıllar diliyor. Şehit öğretmenlerimizi ve ahirete intikal etmiş öğretmenlerimizi rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Milli Savunma Bakanlığımıza ait C-130 kargo uçağının Azerbaycan'daki görev dönüşü esnasında Gürcistan sınırında düşmesi sonucu meydana gelen elim kazada şehadete yürüyen kahraman Mehmetçiklerimize, Hırvatistan'a giden yangın söndürme uçağımızın düşmesi sonucu görev esnasında şehadete yürüyen kahraman pilotumuza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, sevenlerine ve tüm silah arkadaşlarına başsağlığı diliyoruz. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Şiirin iklimini, düşüncenin ufkunu ve medeniyetimizin diriliş yürüyüşünü derin bir tefekkürle yoğuran büyük gönül adamı Sezai Karakoç'u ebediyete uğurlanışının yıl dönümünde hürmetle ve özlemle anıyoruz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Engelli bireylerin toplumsal hayata eşit, güvenli biçimde katılımının önemini bir kez daha hatırlatıyor. Tüm engelli vatandaşlarımıza sağlık, huzur ve mutluluklar diliyoruz. Biliyoruz ki asıl aşılması gereken engeller fiziki değil, zihinlerde ve kalplerde oluşan sınırlardır. Sayın Başkan, Altınova mahallemizde bulunan Şehit Hakan Söylemez Parkı'nın etrafındaki koruma amaçlı bulunan güvenlik tellerinin söküldüğünü ve gerek motosiklet gerekse araçların parka uygunsuz şekilde girdiği ile ilgili şikayetler var mahalleliden. Bir de başkanım parktaki bilgilendirme levhasının yenilendiği fakat isminin sadece Altınova Hakan Söylemez Parkı olarak yazıldığını gördük. Burada levhada daha önce olduğu gibi neden Altınova Şehit Hakan Söylemez Parkı yazılmamıştır? Tabii ki burada art niyet ya da bilerek yapıldığını hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Bununla ilgili bir açıklama yaparsanız seviniriz. Bir de başkanım, amatör futbol kulüplerimiz sizin de çok iyi bildiğiniz gibi faaliyetlerini devam ettirebilme anlamında maddi olarak oldukça sıkıntı yaşıyorlar. Soğanlı'da sahalarımızın kullanım karşılığı alınan ücretin belediyemiz tarafından kaldırılmasını kendileri talep ediyor. Bu konuyla alakalı kulüplerimize ve meclisimize bilgilendirme yapmanızı rica ediyoruz. Başkanım, Çiftehavuzlar Mahallesi'nde özellikle yüzme havuzunun arka sokaklarında ve Süleymaniye Camii'nin önünde kurulan uygunsuz tezgahların gerek gürültü gerekse görüntü olarak kirlilik açısından mahalle sakinlerinden şikayetler ve muhtarımızdan da bu yönde şikayetler aldık. Bu tezgahlarla alakalı zabıtamızın acilen gerekli önlemleri almasını talep ediyoruz. Bir de başkanım grup olarak bir var. Önergemizi meclisimize sunduk. Hemen kısaca okuyayım. Bursa ili Osmangazi ilçesinde halen tarım ve hayvancılık yapılmakta olup ilçemizde Kurban Bayramı öncesi hariç hayvan pazarı bulunmamaktadır. İlçemizde yapılan hayvancılığı geliştirip sürdürebilmek için bir şekilde Ziraat Odası ve muhtarlarımızın da destekleriyle ilçemize bağlı kontrollü bir hayvan pazarı talep edilmektedir. Yaptığımız araştırmalara göre böyle bir pazarın oluşturulması halinde gün olarak pazartesi gününün daha uygun olacağı görüşündeyiz. Taleple ilgili gerek Ziraat Odası gerekse muhtarlarımızın da imzaları ektedir. Gereğin yapılmasını arz ederiz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Aralık ayı meclis toplantımızın ve alacağımız kararların başta Osman Gazi'mize ve Bursa'mıza hayırlar getirmesini diliyor. AK Parti grubum adına saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. 10 Kasım Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem Osman Gazi'de hem Selanik'te doğduğu evde saygıyla andık. Belediyemizde pek çok etkinliği Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vatandaşlarımızla birlikte düzenlediğimiz etkinliklerle anıldı. Biz de bu arada Atatürk'ümüzü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hem Osman Gazi'de hem de doğduğu Selanik'te hep birlikte andık. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Osman Gazi Kitap Fuarı yüz binlerce kitap severi Ağırladık. Şehrimizin kültürel hafızasına katkı koyan bu önemli proje için emeği geçenlere ayrı teşekkür ediyoruz. Bir kitap bir fidan kampanyasıyla Bursa'nın fethinin 700. yıl anısına 700 fidanı toprakla buluşturduk. Kentin geleceğini değiştirmek için destek veren bütün kitap dostlarına, ağaç sevdalarına, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Değerli başkan, sevgili meclis üyeleri, çok değerli arkadaşlarım, bugün gerçekten çok önemli bir gün. 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü. Engelli yurttaşlarımızın kamusal hayatta tam ve özgür biçimde katılabilmesi, sosyal devletin yani Cumhuriyet'in bize yüklediği bir sorumluluktur. Anlarsak hep o engeli birlikte aşarız. Engelsiz, eşit bir kent için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. Aynı zamanda Türk kadınına ve seçilme hakkının kazandığı gündür. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlara tanıdığı haklarla dünyaya örnek olan Cumhuriyet devrimlerinin günümüzde hala korunması, güçlendirilmesi gerektiğini hatırlatır. Kadınların yaşam hakkı, eşitlik, temsil hakkı ve özgürlüğü tartışmaya açılmayacak kadar net, savunulması şart olan temel bir demokratik ilkedir. 10 Aralık İnsan Hakları Günü ise herkesin inancı, kimliği, düşüncesi ne olursa olsun eşit, özgür, onurlu bir yaşam sürme hakkına sahip olduğunu hatırlatan evrensel bir çağrıdır. Demokrasinin ve adaletin hakim olduğu bir dünyada hep birlikte yaşamak temennisiyle haksız ve hukuksuz yere tutuklu bulunan bütün yol arkadaşlarımızı buradan saygıyla selamlıyorum. Ayrıca geçtiğimiz hafta sonu Baba Ocağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin 39. olağan kurultayını büyük, büyük bir heyecan ve coşkuyla tamamladık. Genel Başkanımız Özgür Özel kurultaydaki delegelerin tamamının oyunu alarak güven tazeledi. Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu'na da seçilmesiyle Bursa'mızdan Sayın Parti Meclis Üyemiz Canan Taşer, Bursa Milletvekilimiz Nurhayat Altaca Kayışoğlu ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeliğine seçilen Avukat Yasemin Reçber'i tebrik ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Ayrıca 2025 yılının sonuna geldik. Yeni yılda yoksullukların olmadığı, herkesin eşit, adil bir yaşam sürdüğü bir dünyada bir yaşam diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Osmangazi Belediyesi Meclisi'nde alacağımız kararların kentimize hayırlı olmasını diyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun Osman Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, belediyemizin kıymetli çalışanları, bürokratlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, muhtarlarımız, kıymetli hemşerilerim, hepinizi şahsım ve Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağımızın Türkiye'ye gelmek üzere Azerbaycan'ın Gence şehrinden havalandıktan bir süre sonra Gürcistan hava sahasında elin bir kazaya uğrayarak düşmesi, bu suretle uçakta bulunan 20 kahraman askerimizin şehadeti milletimize büyük bir acı yaşatmıştır. Aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve büyük Türk milletine başsağlığı ve sabır diliyorum. 8 Kasım Karabağ Zaferi'nin 5. yıl dönümünde aziz şehitlerimizi rahmetle yad ediyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. 12 Kasım 1999'da meydana gelen Düzce depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmet ve dualarla anıyorum. Olimpiyat şampiyonu, milli gururumuz küçük dev adam Naim Süleymanoğlu'nun vefatının yıl dönümü münasebetiyle şükran ve minnetle anıyorum. 15 Kasım 1983'te kurulmuş olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 42. yılını kutluyorum. Kıbrıs Türktür, Türk'ün öz vatanıdır. Kıbrıs milli davamızdır. Muhterem ecdadımızın alın teri, göz nuru, hatıra ve hafıza yurdudur. Bu haklı ve hakikatli dava vatan meselesidir, millet meselesidir. Beka meselesidir, güvenlik meselesidir. Onur ve şeref meselesidir. Ortaya koyduğu müstesna eserlerle edebiyatımızda derin izler bırakan diriliş şairimiz Sezai Karakoç'u ebediyete irtihalinin yıl dönümünde rahmetle yad ediyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olarak kabul edilmiştir. Engelli insanların yaşadıkları sorunlar sadece kendilerinin değil, ailelerinin, çevrenin, toplumun, kısacası tüm insanlığın ortak sorunudur. Bu vesileyle engellilerin hep birlikte çalışarak aşılacağı engelsiz bir dünya temennisiyle tüm engelli vatandaşlarımızın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlar, sağlıklı, mutlu ve huzurlu yarınlar dilerim. Burada hazır bu temennilerde bulunmuşken engelli vatandaşlarımız tarafından belediyemiz ile ilgili aktarılan bir sorunu da dile getirmek istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne ait otoparklarda kimliklerini göstererek 2 saat ücretsiz otopark hakkından faydalanabilirken Osmangazi Belediyesi'ne ait Bozpek otoparklarında kimliklerini gösterdikleri halde zorluk çıkarıldığını, plakaya kayıtlı olma şartı istenildiğini ifade ettiler. Sorunun çözümünü engelli vatandaşlarımız adına rica ediyoruz. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nü Gazze başta olmak üzere Sudan, Doğu Türkistan gibi dünyanın dört bir tarafında yaşanan insan hakları ihlallerinin gölgesinde karşılıyoruz. İsrail'in alçakça katlettiği her 3 Filistinliden ikisi kadın veya çocuktur. Yine perde arkasında İsrail'in olduğu Sudan'da paralı çeteler masum insanları katletmeye, ülkenin doğal kaynaklarını, altın madenlerini çalmaya devam etmektedir. En ağır insan hakları ihlallerinden birisi de Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine uygulanmaktadır. Çin'in sayıları 1200'ü geçtiği ifade edilen toplama kamplarında 3 milyona yakın kişiyi alıkoyduğu sürecin adı soykırımdır.
Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir zulümle karşıya bulunmaktadır. Her dizesinde iman, cesaret ve kararlılık olan İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un doğum ve vefat günleri olan 27 Aralık tarihlerini kapsayan hafta Mehmet Akif Ersoy'u anma haftası olarak ilan edilmiştir. Milli ve manevi değerlerine, İslam davasına bağlılığıyla yaşadığı döneme damga vuran bu milletin atan nabzı, haykıran iradesi, meydan okuyan nefesi olmuş milli şairimizi rahmet, minnet ve dualarla anıyorum. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, kıymetli hemşerilerim. Geçen ay bütçe görüşmelerinde bütçenin satır aralarından tespit ederek dile getirdiğimiz katı atık bedelleri, yani vatandaşın bildiği ismiyle çöp vergisinin su faturaları üzerinden tahsili Ocak 2026 döneminden itibaren tekrar yürürlüğe giriyor. 1 Ekim 2020 tarihinde dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş tarafından bu bedeller su faturalarından çıkarılmıştı. Seçimden önce vatandaşa su faturalarına indirim vaadinde bulunan Cumhuriyet Halk Partili Mustafa Bozbey, geldiğimiz noktada Bursa'yı Türkiye'nin en pahalı su tüketen kentlerinden birine haline getirmiştir. Katı atık bedelleri Nilüferköy'de 750 metrekare villada oturan vatandaştan da Yeşilova Mahallesi'nde iki göz odada oturan emekli vatandaştan da aynı tutarda alınmaktadır. Bursa'yı susuzlukla tanıştıran zihniyet, bugün de seçimden önce söylediğinin tam tersini yaparak geçim zorluğu çeken vatandaşa bu yükü reva görmüştür. Bu adaletsiz uygulamadan derhal vazgeçilmelidir. Bu zamlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nden tek itiraz Mudanya Belediye Başkanı'ndan geldi. Yanlış anlamayın, o da zamma itiraz etmedi, zammın miktarına itiraz etti. Bu zam az, daha yüksek tutarlı zam istiyorum diye itiraz etti. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, geçtiğimiz günlerde Osmangazi Belediyesi kıyafet atıklarının toplanmasıyla ilgili ihaleye dair haberlerle gündeme geldi. Önce ihalenin konusu nedir ona bir bakalım. Yaklaşık 1 milyon nüfusuyla ülkenin en büyük ilçeleri arasında yer alan Osman Gazi'nin muhtelif noktalarına kurulmuş olan giysi kumbaraları vasıtasıyla vatandaştan bedava olarak kullanılmış giysi toplanıyor. İhale bu tekstil atıklarının 3 yıl boyunca toplanması karşılığı belediyeye ödenecek tutarın belirlenmesiyle ilgili. Yani vatandaşın bedava verdiği giysileri belediye atık şirketlerine satıyor. İhalenin konusu zaten apayrı bir tartışma konusu. Ama onu bilahare konuşuruz. Biz ihale süreçlerine odaklanalım. 2021 yılında 3 yıllık olarak yapılan ihalenin süresi 2024 yılında doluyor.
Mart 2024 seçimlerinden sonra göreve gelen Cumhuriyet Halk Partili yönetim Mayıs 2024'te bir ihale yapıyor. Bu ihale bilmediğimiz bir sebepten dolayı iptal ediliyor. Basında yer alan iddialara göre 9 ay ihale yapılmadan aynı firma kıyafetleri toplamaya devam ediyor. Nihayet 9 ay sonra Şubat 2025'te ikinci bir ihale düzenleniyor. 370 bin TL muhammen bedel ile başlatılan ihale 720 bin TL tutarla sonuçlanıyor. Sözleşme yine imzalanamıyor. Yine bir 8-9 ay geçiyor. Kasım 2025'te üçüncü kez ihaleye çıkılıyor. Bu geçen 8-9 aylık sürede de iddialara göre aynı firma kıyafetleri toplamaya yine devam ediyor. Geçen ay yapılan ihaleden önce katılımcı firmalardan tahmini muhammen bedeli belirlemek için fiyatlar alınıyor. Görüştüğüm 3-4 firma yetkilisi ortalama 350 bin TL gibi fiyatlar verdiklerini beyan ederken Şubat 2025'te 370 bin TL olan muhammel bedel ne hikmetse 206 bin TL olarak belirleniyor. Ve ihale bir önceki ihalede oluşan 720 bin TL'ye göre neredeyse üçte bir fiyata 260 bin TL bedelle bitiyor. Tabii burada Cumhuriyet Halk Partili yöneticilere sormak lazım. Bu enflasyonist ortamda nasıl oluyor da fiyat üçte bir fiyata düşüyor? Haliyle burada ihale şartnamesindeki değişiklikler gündeme geliyor. Bu üçüncü ihalede Osmangazi Belediyesi'nin daha önceki ihalelerinde olmayan, Nilüfer Belediyesi'nin şartnamesinde olmayan, Mudanya Belediyesi'nin şartnamesinde olmayan en az 2022 model araç olacak, kiralık araç olmayacak gibi işin kendisiyle hiç ilgisi olmayan şartlar getiriliyor. Ve ihaleye sadece iki firma katılabiliyor. İhale şartnamesindeki atıkları toplayacak aracın 2022 model ve üstü, bir de firmanın kendi malı olması ile ilgili kısıtlamanın sebebi hikmeti nedir acaba? İkinci el kıyafetler 2021 model kiralık arabada nasıl bir mağduriyet yaşıyor, açıklamanızı merak ediyoruz. Daha önce Osman Gazi'nin mahallelerinde faaliyet gösteren amatör spor kulüplerimizin mağduriyetlerine sebep olan halı saha ihaleleri hepinizin malumu. O gün bu tesislerin ihaleleri geçmiş dönemde mahallede faaliyet gösteren amatör spor kulüplerinin lehine kısıtlayıcı hükümlerle yapılmış. Yine aynı şekilde yapılsın dediğimizde kısıtlayıcı hüküm olmaz diyordunuz. Şartnamedeki bu kısıtlamalar şartname adrese teslim mi hazırlandı sorularını akla getiriyor. Buradan sormak istiyoruz. Bu ihale ile ilgili sözleşme imzalanmış mıdır? İhale yapılmayan süreçlerde firmanın kıyafet toplamaya devam ettiği doğru mudur?
Firma toplamaya devam ettiyse belediyeye ödeme yapmış mıdır? Ödeme yapmış ise ödeme tutarı hangi usulle belirlenmiştir? Konu ile ilgili meclisimiz aracılığıyla kamuoyunu bilgilendirmenizi rica ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak ihale süreçlerinin şeffaf, adil ve kamu menfaatini azami düzeyde gözeten bir yapıda yapılması önceliğimizdir. Konunun sonuna kadar takipçisi olmaya devam edeceğiz. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bir önerge verdik. Onunla ilgili de bir bilgi aktarmak istiyorum. Partizan Fenerbahçe maçında Sırp taraftarların Kosova zaferini kazanan Osmanlı Padişahı 1. Murat Hüdavendigar'ın şehit edilmesine gönderme yapan bir pankart açması, Türk milletine hasmane tutumlarının 600 yıllık geçmişini gün yüzüne sermiştir. Bizler Türk milleti olarak asla onlar gibi şovenist bir davranış içinde olamayız. Ancak hadsize haddini bildirmek de milletimizin en güzel hasletlerindendir. Murat Hüdavendigar'ı şehit eden Sırp despotunun damadı Miloš Obilić'in ismini taşıyan belediye ile belediyemiz arasında bulunan kardeşlik protokolünün iptali için Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bir önerge vermiş bulunmaktayız. Önergemizin direkt görüşülecek madde olarak gündeme alınmasının oylanmasını talep ediyoruz. Sözlerime burada son verirken meclis toplantısında alınan kararların şehrimiz için hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.